Zeynep Ada, Burak Yağız. Oyun oynamaya hazır mısınız?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ne oynayalım?
Hep burada oynayacağız.
Otobüs mü yapalım sandalyelerle?
Evet.
Tamam, hadi Zeynep otobüs yapıyoruz. Sen oyun bozuyorsun. Sen var ya sen oyun bozuyorsun. Yağız oyun düzenliyor. Hadi bakalım. Yağız hadi otobüs. Sandalyeleri arka arkaya diz. Evet. Al Zeynep. Al. Hoppa. Al.
Hayır, hayır ya.
Dur dur otobüs yapacağım. Gel. İkili koltuk mu olsun tekli koltuk mu?
Evet.
İkili koltuk mu? Diğer sandalyeleri de getir. Getir diğer sandalyeleri. Kim şoför olsun?
Ben.
Tamam. Bekle. Çevir çevir. Çevir anneciğim. Ha, biraz arası boşluk kalsın. Tamam. Onu da getir. Buraya koy. Yavaş anneciğim. Zarar verme kendine. Dur geleyim ben. Önce masayı biraz itelim. Evet. Otobüs yaptık. Dur. Tam otobüs olsun. Bilemem artık. Nereye oturacaksın ya sen? Sen şoför müsün, yolcu musun? Dur anne tam düzelim. Dur in. İn tam olsun. Arka arkaya baksın. Biraz ara verelim. Tamam. Evet, hadi eşyalarınızı otobüse yükleyelim. Yükledin mi arabanı? Evet, bu kız da buraya binmiş. Burası da şoför olsun. Şoför koltuğu olsun, olur mu?
Ben şoför oldum.
Şoför sen gel buraya bin Yağız.
Niye?
Şoför sen buraya bineceksin.
Hayır.
Nereye bineceksin? Ama bu şoför koltuğu.
Şoför koltuğu.
O zaman sen şoför olma, başkası olsun. Olur mu?
Ben şoför koltuğu.
Sen mi şoför olacaksın? Tamam. Söyle bakalım yolcular tam mı diye. Yolcular tam mısınız diye bakalım.
Yolcular tammış.
Bana söyle. Muavinde yolcular tam mı de.
Yolcular tam mı?
Bakayım yolcular. Evet. Zaten hayır, yolcularımız tam değilmiş. Bekleyin. Yolcu getireceğim. Şimdi yolcularımız tam. Herkes yerini aldı. Hadi bakalım. Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Evet, o zaman bir tane şarkı çalıp gidiyoruz. Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Hadi o zaman yola çıkıyoruz.
Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak, dönüyor. Çocuklar otobüse bindiler, bindiler, bindiler.
Çocuklar otobüse bindiler, oturdular. Otobüs zıpladı zıp zıp zıp, zıp zıp zıp, zıp zıp zıp. Otobüs zıpladı zıp zıp zıp, zıp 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 zıp. Yağmur yağdı şıp şıp şıp, şıp şıp şıp, şıp şıp şıp. Yağmur yağdı şıp.